Türkiye son 40 gündür Devlet Bahçeli'nin sözlerini tartışıyor. Türkiye'nin gündemini Devlet Bahçeli belirledi diyebiliriz. Neredeyse her gece Devlet Bahçeli ile yatıyor, sabahleyin de <laughs> Devlet Bahçeli ile kalkıyoruz. Geceden sabaha kadar, gündüzden geceye kadar onlarca, yüzlerce siyasetçi, yazar, çizer, aydın, entelektüel, hatta bu işten anlayanlar ve anlamayanlar dahil hemen hemen herkes bu konuda bir şeyler söyledi, söylemeye devam ediyor. Tabii ben bunların hepsini sizlere tekrarlamayacağım. Yani neler oldu, neler söyledi, hangi yorumlar yapıldı, ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış, ne kadarı akla yatkın, ne kadarı değil, bu ayrı bir bahsi diğer. Ama Devlet Bahçeli'nin bu 40 günlük süre içerisinde altını çizebileceğim bence en önemli sözleri Türkiye'nin Osmanlı İmparatorluğu'nun bir bakiyesi olduğu, Osmanlı döneminde asimilasyon olmadığı ve yine o dönemde farklı kültürlerin ve etnik yapılar, altını çizerek söylüyor, etnik yapıların varlıklarını sürdürdüğünü ve bugün de Türkiye'nin önünde yeni bir Orta Doğu dünya düzeni olduğu ve buradan da kazasız belasız çıkması gerektiğini söyledi. Bu sözlere benzer sözleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da söyledi. O da yine aynı şekilde tarih boyunca Kürtlerle Türklerin birlikte hareket ettiğini, Kürt-Türk kardeşliğinin çok kadim bir kardeşlik olduğunu ve bu önümüzdeki dönemde de süreceğini, Türkiye'nin Kürtlerin de devleti olduğunu altını çizerek belirtti. Buna benzer cümleleri Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de kurdu. O, ben çıtayı daha da yükseltiyorum, Kürtlere bir devlet vaat ediyorum. O devlette Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir, ortak vatandır dedi. Bence kim ne dedi, niye dedi, ondan sonra neler oldu, bunlara çok fazla takılmamak lazım. Esas önemli olan bence bu üç liderin de altını çizerek söyledikleri cümleler, kurdukları cümleler. Peki hemen arkasından bir soru geliyor. Bu Kürtlerin de devleti olacak Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bir ortak vatan haline gelecek? Tarihte olduğu gibi bu birliktelik bundan sonrasına Orta Doğu'da yaşayan diğer halkları da katarak, Kafkasları, Balkanları da katarak nasıl ilerleyecek? İşte can alıcı soru. Tamam, güzel. Türkiye Cumhuriyeti Kürtlerin de devleti olsun. Ortak vatan olsun. Kardeşlik, birliktelik devam etsin. Aradaki husumetler, kışkırtmalar, tahrikler kıyamete kadar sussun. Ama bu kardeşliğin, bu ortak vatanın, bu birlikteliğin ve bu birlikte gelecek tasavvurunun olabilmesi için, sürdürülebilmesi için içinin doldurulması lazım. Devlet Bahçeli'ye düşen de, Tayyip Erdoğan'a düşen de, Özgür Özel'e ve diğer liderlere düşen de, hepimize düşen de bunun projesini çizmek, doğru düzgün bir çerçeveye oturtmak oturtabilmek. Bunu yapamadığımız vakit şu ana kadar konuştuğumuz birçok mevzu gibi bu da bir hamaset, övünme. Halk tabii bunları bu kadar da uzun anlatmıyor. Boş söz diyor. Boş söz olarak tarihin tozlu raflarındaki yerini alır. Evet, bugün Orta Doğu yeniden şekilleniyor. Dünya yeniden şekilleniyor. Her 30-40 senede bir dünya tekrar bir formata kavuşuyor. Veya bugünkü bizim gençlerimizin, çocuklarımızın tabiriyle yeni bir format atılıyor. Yani 300 sene, 500 sene, 1000 sene öncesine kadar gitmiyorum. Bu Avrupa'da da öyle, bizde de öyle. Son 100 yıla baksak iki tane dünya savaşı yaşamışız. Ondan sonra bir Sovyetler, Çin, işte komünist dönemi olmuş. Onlar da bitmiş, işte geçmiş ve bugün tekrar Doğu bloğu da dağıldıktan sonra dünyaya tekrar yeni bir format atılıyor. Bu format atılmalar devam edecek. Yani bilgisayar şiştikçe, ihtiyaçlar değiştikçe yeni yeni formatlar atılacak. Peki bu formatın bugün biz neresinde yer almalıyız? Burada lafı çok fazla uzatmadan birkaç cümleyle çerçevesini çizmeye çalışacağım. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten Kürtlerin, yani özellikle Kürtlerin, çünkü en büyük nüfusa sahip, en etkili nüfusa sahip Kürtler olduğu için önce Kürtler diyorum ama sonrasında bir tek kişi kalana kadar Türkiye Cumhuriyeti toprakları içerisinde yaşayan herkes, yani dindarı, laiği, Alevisi, Sünnisi, Ezidisi, Süryanisi, Ermenisi, aklınıza kim geliyorsa, etnik, dini, mezhebi, sınıfsal bütün farklılıkları kucaklayacak demokratik bir cumhuriyet haline gelmeli. Bundan başka Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurtuluşu yok. Yani bu sorunlardan birini çözelim, öbürünü erteleyelim. Bu da mümkün değil. Onun için herkese düşen bu konuyla ilgili projesini bir ortaya koymak. Yani söz güzel de ama sözün kapsadığı alan ne? Projeler ne? İşte bu Özgür Özel'in de boynuna borç, Tayyip Erdoğan'ın da, Devlet Bahçeli'nin de, diğer siyasilerin de, herkesin de üzerine bir borç. Projenizi ortaya koymalısınız. Nasıl demokratik bir Türkiye Cumhuriyeti? Ve bu demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nde müesses nizamın Kürtlerle anlaşmaktan başka bir yolu da yok. Kürtleri tatmin etmeyen, Kürtleri yanına almayan, Orta Doğu'daki hiçbir proje başarıya ulaşamaz. Osmanlı tarihinde de, Selçuklu tarihinde de böyle. Bakınız mesela Azerbaycan Türkleri, yani İran Türkleri büyük oranda, hatta Özbekistan Türkleri, işte Timur, yani Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, neyse Orta Asya Türkleri bile bir Timur Leng'in kumandanlığında, padişahlığında Osmanlı'yı yerle bir ettiler. Azerbaycan Türkleri tarihin hiçbir döneminde Türkiye'deki işte Osmanlı ve diğer yönetimlerle bir olmadılar. Ama Kürtler her dönemde Türkiye'de yaşayan Müslüman halkların, yani sadece Türkler değil herkesin yanında yer aldı. Buradan şuraya varmak istemiyorum. İşte öbürlerini hepsini bırakın sadece Kürtlerle. Hayır.
Türkler, Kürtler, Araplar, Azeriler artık yeni bir sayfa açma. Yeni bir sayfa açma. Tarihte olanlar tarihte kaldı ama Türklerle Kürtlerin tarihteki ilişkileri de bu yeni döneme büyük referanslar veriyor, destek veriyor. Burada Kürtleri yanına almayan bir Türkiye Cumhuriyeti'nin, benim böyle klişe haline gelmiş bir sözüm var. Kilis'le Halep arası kuş uçuşu 60 kilometre, hatta 55 kilometre. Yani iyi bir arabayla 15 dakika, 20 dakika, hızlı trenle 10 dakika, 15 dakikalık bir mesafede Kürtleri yanına almayan bir Türkiye Cumhuriyeti Kilis'ten Halep'e gidemez. Ya illa bir yere mi gitmek zorundayız biz? Ya gitmeyi git, işgal et, al, yeni Osmanlıcılık, ne Osmanlıcılık veya işte hayaller, bu anlamda kastetmiyorum. Ekonomik, kültürel, siyasi. Mesela Çin nerede? Ama Cibuti limanını Çin işletiyor. İsrail'in Hayfa limanını Çin işletiyor. Veya tersinden Amerika, İngiltere, Almanya. Almanya'nın 1 trilyon doların, euronun üzerinde ihracatı var. Yani mal satmak için, iş ilişkileri için, ekonomi için, siyaset için, sosyal diyaloglar için Türkiye Cumhuriyeti işte o Kilis'ten Halep'e gidemez dediğim bu işte. Bu. Kürtler açısından da Türkiye ile savaşarak, çarpışarak, sırtını Amerika'ya, İsrail'e, Rusya'ya, İran'a veya herhangi bir güce, Çin'e dayayarak karşılıklı büyük bedeller ödeme siyasetinin varacağı bir yeri. Ne Türklere hayrı var ne de Kürtlere hayrı var. Onun için her iki halkın da Türkiye Cumhuriyeti'ni demokratik bir cumhuriyet haline getirmekten başka bir yolları, çareleri yok. Bazı haklı evveller, özellikle bizim Kürt ulusalcılar şunu söylüyorlar. Ya işte bu Türk faşistlerini ikna etmek mümkün değil. Hayatta bunlar imana gelmezler. E peki öbür türlü ne olacak? Öbür türlü sırtını Amerika'ya, İsrail'e, İran'a vereceksin. Bütün coğrafyayı yerle bir edeceksin. İşte Diyarbakır Hendek olaylarında olduğu gibi milyonlarca insan ölecek. Suriye'de 1 milyon insan öldü. 7 milyon insan göç etti. Bizim kendi coğrafyamızda böyle hak ile yeksan olacak ve o harabeler üzerine tüneyen baykuşlar gibi o da olursa, olacağına da inanmıyorum da bir iktidar kuracak. Onun için yol ne kadar zor olursa olsun, yani Türkiye'deki İslamcısıyla, Kemalistiyle, ulusalcısıyla o milliyetçi zihni, hatta tırnak içinde birçokları açısından faşist zihni yıkmak ne kadar zor olursa olsun, yine en kestirme yol Türkiye halkını ikna etmek, içeride bir mücadele vermek ve adım adım bir yere varmak. Kürtçe çok güzel bir atasözüyle bitirmek istiyorum sözümü. Here dur, verehveş. Yani uzun git, yani selametli doğru bir yolda git ama rahat dön. Kestirme yollardan gitmeye kalkmak ne yazık ki çoğu kez derin uçurumlarda felaketle sonuçlanır.